Türk sinema ve televizyon dünyasının en karakteristik oyuncularından biri olan Yiğit Özşener, yalnızca canlandırdığı rollerle değil, çok yönlü kariyeri ve sahne disipliniyle de dikkat çeken isimler arasında yer alıyor. Tiyatrodan reklamlara, dizilerden sinemaya uzanan bu yolculuk onu ekranların unutulmaz yüzlerinden biri haline getirdi. Yiğit Özşener, 6 Nisan 1972 tarihinde İzmir'de dünyaya geldi. Eğitim hayatında oldukça farklı bir yol izleyen Özşener, Yıldız Teknik Üniversitesi Elektronik ve Haberleşme Mühendisliği bölümünden mezun oldu. Ardından Koç Üniversitesi'nde işletme yüksek lisansı yaparak akademik kariyerini tamamladı. Ancak onu asıl etkileyen alan üniversite yıllarında tanıştığı tiyatro oldu. Oyunculuk serüveni stüdyo oyuncuları topluluğu ile başladı. Burada aldığı disiplinli eğitim onun sahne üzerindeki duruşunu ve oyunculuk anlayışını şekillendirdi. Şahika Tekand'ın yazıp yönettiği Gergedanlaşma adlı oyunla profesyonel tiyatro sahnesine adım atan Özşener, kısa sürede dikkat çeken performanslar sergilemeye başladı. Harold Pinter'ın eserleri başta olmak üzere birçok nitelikli tiyatro oyununda sahne aldı. 1996 yılında Alan Lauren'in atölye çalışmalarına katılan Özşener, Yunanistan'daki Attis Tiyatrosu'nda da eğitim aldı. Uluslararası sahne deneyimini ise 2000 yılında Delphi'de düzenlenen Antik Oyunlar Festivali'nde yaşadı. Theodoros Terzopoulos'un yönettiği Herakles Üçlemesi ile farklı bir oyunculuk evrenine adım attı. Geniş kitleler Yiğit Özşener'i ilk olarak reklamlarda tanıdı. Özellikle Turkcell reklamlarında canlandırdığı Özgür Çocuk karakteri onun yüzünü kısa sürede milyonlara tanıttı. Bu dönem televizyon dünyasının da kapılarını araladı. 2001 yılında Karanlıkta Koşanlar ve Üzgünüm Leyla dizileriyle ekran macerasına başlayan Özşener, ardından arka arkaya projelerde yer aldı. 2000'li yılların başında rol aldığı diziler ve filmler onun oyunculuk yelpazesinin ne kadar geniş olduğunu gösterdi. Ancak kariyerindeki ilk büyük dönüm noktası 2007 yılında yayınlanan Dudaktan Kalbe dizisi oldu. Reşat Nuri Güntekin'in klasik eserinden uyarlanan dizide Cemil Paşazade karakterine hayat veren Özşener, derinlikli oyunculuğuyla büyük beğeni topladı. Bu başarının ardından 2009 yılında Türk televizyon tarihine damga vuran Ezel dizisinde Cengiz rolüyle izleyici karşısına çıktı. Karmaşık, karanlık ve çok katmanlı bir karakter olan Cengiz, Yiğit Özşener'in kariyerinde adeta bir imza rol haline geldi. Sinemada da önemli yapımlarda yer alan Özşener, Güneşi Gördüm, Dedemin İnsanları, Aşk Tesadüfleri Sever gibi filmlerle beyaz perdede izleyiciyle buluştu. Özellikle Kaybedenler Kulübü filminde canlandırdığı Mete karakteri onu sinema dünyasında da unutulmazlar arasına taşıdı. Film, yıllar sonra çekilen devam yapımıyla da büyük ilgi gördü. Oyunculuğun yanı sıra seslendirme alanında da aktif olan Özşener, animasyon projeleri ve sesli kitap çalışmalarıyla dikkat çekti. Son olarak Paulo Coelho'nun Simyacı adlı eserini seslendirerek farklı bir sanat alanında da başarısını gösterdi. Yiğit Özşener, bugün hala tiyatrodan kopmayan, ekran projelerinde seçici davranan ve her rolüne farklı bir derinlik katmayı başaran ender oyuncular arasında yer alıyor. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.